Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ağzı dolu balığı yakaladık. Kabın içine koyduk. Akvaryumdan suyu alıp kaşık yardımıyla kusturacağız balığı. Şimdi e, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Ay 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 ay. Balık kendini attı. Balık çok hareketli maşallah. Tabii yakalanmıyordu. Evet arkadaşlar, e, maşallah yavrular çok güzel çıktı. Oo, bayağı çıktı. Şimdi e, balık biraz dinlensin. Arkadaşlar e, şimdi balığı kustururken kabın suyunu çok fazla koymayın. Hem balık atlıyor hem de e, yavrular atlayabiliyor. Siz elini, e, elinizi sokunca yavrular atlıyor mesela, hemen atlıyorlar. Videoda iyi bakın yavruların hareketlerine. Hemen atlamaya geçiyorlar. Uf. Bir de dikkat edin, e, dişi balıkların sırtında bir diken oluyor. O elinize çok kötü batıyor. Acıtıyor bayağı. Arkadaşlar bu balık bayağı yavru verdi. Ben on beş yavru tahmin ediyordum. Sanki daha fazla var. Bir otuz tane verecek gibi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, video yanlışlıkla durdu. Şimdi bunu, bu videoyu tekrardan ikinci part olarak atacağım. Şimdi balığı tekrar yakalayalım. Eyvah. Arkadaşlar ağzına bir bakalım. Evet, vardı ağzında. Bir tane daha sanki. Balık biraz daha dinlensin.
Stres yaptı.
iki, dört. Ama sayılmıyor. Şu bir yavruyu da çıkaralım artık. Adı çıktı sanırım. Evet, çıktı. Bakalım başka yavru kaldı mı balığın ağzında.
Arkadaşlar sanki bir tane daha var yavru da. Ama göremedim tam. Evet arkadaşlar var bir tane daha. Evet, birazcık daha dinlensin. Kursağından getirsin ağzına yavruyu. Arkadaşlar burada bir yirmi tane ya da yirmi beş tane yavru var. Saymayı deneyeyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, otuz tane. otuz ya da yirmi sekiz tane yavru var şu kabın içinde şu an. Tekrar bakalım balığımıza. Evet arkadaşlar, balığın ağzında yavru kalmadı. Görüşmek üzere. Kanalıma ve abone olmayı, kanalımı beğen, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.